Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sami Yusuf. Bugün sizlerle Web sıfır iki araçlarından TİNKERCAD kullanacağız arkadaşlar bugün. Arkadaşlar bugün yapacağım şey ise, ise kitaplar yapacağız arkadaşlar. Şöyle üst üste yığılmış şekilde. Arkadaşlar hemen şuradaki kutumuzu alıyoruz. Ve bunu buradan büyütüyoruz arkadaşlar. Bunun kalınlığı size kalmış. Arkadaşlar aynı Blender'daki gibi gene burada bir yer var. Aynı şekilde böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Böyle tıklayıp böyle ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Sağ tıklan böyle hareket ettirebiliyoruz. Soldan da seçebiliyoruz böyle. Orta tuştan da direkt böyle böyle hareket yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun kalınlığını biraz azaltmak istiyorum. on dört olsun. Ve şimdi buradaki kutuyu alıyorum. Bu başka bir kutu. Arkadaşlar bu kutu bizim bu, bu küpümüzü bölmeye yarayacak. İçini boşaltmaya. Şimdi bu on dört mü? O zaman biz bunu on iki santim yüksekliğinde yapalım. on iki dedik. Sonra şöyle bir gelelim. Ve bunu taşıyalım. Şöyle. Şöyle taşıyalım. Bir de bunu bir santim yükseltsek de şöyle genişletelim. Tepeden bakalım. Arkadaşlar Blender'ın kullanımına alıştığım için şu anda Tinkercad'de ufak sıkıntılar yaşayabilirim. Şöyle yaptık. Bir bakalım. Hmm. Bence biraz daha şu tarafa doğru genişletelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu ikisini seçiyoruz arkadaşlar. İkisini seçtik. Sonra buradaki gruplandır kutusuna basıyoruz. Kısa yoluysa kontrol G. Arkadaşlar bunu gruplandırdığımızda gördüğünüz gibi buraya böldü. Yani boşalttı. Şimdi arkadaşlar bunun içindeki bunun içindeki sayfalar yapacağız. Sayfalar yapmak içinse sayfalar yapmak içinse bir tane daha kutu alıyoruz. Tepeden bakalım bir. Şöyle şunu ortaya alalım. Aynı büyüklükte yapmaya çalışacağız. Şöyle bir bakalım. Tamam. Şimdi bunun boyunda on iki santim yapıyoruz aynı şekilde ve bunu aşağı indiriyoruz. Sonra bunu bu tarafa çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Biraz da bunu yükseltelim.
Şimdi şöyle bir yükseltelim. Fazla oldu. on üç diyelim. Bunu da bir tık yükseltelim şuradan. Bir bakalım. Tam oldu sayılır. Şunu da ufak hemen yapalım. Şöyle on iki ayarlayalım tekrardan. Hmm, tamamdır. Neredeyse tam geldi. Şuraya da birazcık içe alalım. Yeterli. Arkadaşlar şimdi ise bunun şöyle sayfalarını yapacağız. Şöyle sayfaların görünüşü şeklinde. Bunu yapmak için ise gene aynı şekilde şu kutumuzu alıyoruz arkadaşlar. Ve bunu ince ince yapıyoruz. Bunu iki, bir santim yapalım. Sonra bu taraftan bakalım bir kitabımıza. Şöyle şunu alalım. Şunu bir alalım, indirelim. Boyutunu da küçültelim. Yüksekliğini. Şimdi bunu kenarlardan uzatacağız. Şöyle şöyle uzatacağız. Bunun uzunluğu size kalmış arkadaşlar. Hı. Bir bakalım. Şunu bir aşağı çekelim. Pardon. Şunu bir seçelim. Tekrar aşağı indirelim. iki santim değil bu. bir santimdi. Şimdi bunu bir tık daha yükseltelim. Şöyle. Şunu bir seçelim. Bir bakalım. Tamam. Şimdi bir tepeden bakalım. Şunları şöyle bir getirelim. Arkadaşlar bunu ayarladıktan sonra şuradaki kopyala var. Aynı şekilde e, kontrol ve D'ymiş bunun kopyala ve tekrarlası. Kopyaladık ve bunu aşağı indirelim. Gördüğünüz gibi böyle aynı şekilde yaptık. Yani arkadaşlar buradaki komut gene aynı şekilde kontrol D. Arkadaşlar şimdi ise bunu bir şöyle komple seçelim ve gruplandır diyelim.
Ama arkadaşlar burada çok renkli değil. Şunda renkleri geri gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tinkercad'deki elimize imkanlarla bu kadar oldu. Arkadaşlar şimdi ise bunu böyle üst üste yığacağız arkadaşlar. Şimdi bunu aynı Shift D diyoruz. Yukarı. Ha, Ctrl D diyoruz. Yukarı alalım. Şunu şöyle bir çevirelim. Şurada arkadaşlar rotate düğmesi var. Şu şekildekiler. Onlar rotate düğmesi. Şunları geri alalım. Nerede? Tamam. Şimdi bu böyle bir şöyle renklendirelim. Bunu da çok renkli diyelim. Arkadaşlar o zaman bunu böyle ayrı ayıralım. Sonra şunu seçiyoruz. Bunu turuncu yapalım. Ve gene aynı şekilde şunları bir birleştirelim. Şunu bir seçimden çıkaralım. Hmm. O zaman şunları bir kenara alalım. Tamam. Şimdi bunu birleştirelim. Ve aynı şekilde buradaki çok renkli işaretleyelim arkadaşlar. Sonra şunu alalım ve şuraya getirelim. Arkadaşlar aynı şekilde bunları üst üste böyle yığalım. Ve Ctrl D diyelim. Yukarı çekelim. Şunu Ctrl D diyelim. Yukarı çekelim. Arkadaşlar ben bunların rengini fazla ayarlamayacağım. Böyle bırakacağım. Arkadaşlar. Böyle bırakalım bir bakalım nasıl olmuş. Gayet güzel oldu arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.